72 yangın olmuş. Orman Bakanı diyor ki yangının karnı acıkmıyor, benim vatandaşımın karnı acıkıyor. Sonra da şu eleştirilere cevap verdi. Dedi ki gece görüşlü helikopter yok. Ne yapayım dedi. Yani helikopterlerin belli bir uçuş saati var. Ayrıca dedi personel yetersizliği var. Kendi itirafıdır bu. Yazıklar olsun. Burada yetersiz olan sadece AKP iktidarıdır. 55 milyon dolar bir astronota verdin. Adam çıktı bir uzay dolmuşuna bindi, iki tur attı geldi 55 milyon dolar. 55 milyon dolara sen iki tane tam donanımlı büyük ölçekli yangın söndürme uçağı alabilirdin. Niye bunları yapmadın? Niye milletin sermayesini sağa sola çarçur ettin de bu güzelim ormanlar, bu canım ormanlar, yavrularımızın istikbali olan bu güzel ormanlar cayır cayır yanarken milleti çaresiz bıraktın? Erdoğan'ın 14 tane uçağı var. Havada 5 uçakla konvoy yapıyor. Ben o 5 uçağı bugün bu yangınları 72 yerde çıkmış olan yangınları söndürürken görmek isterdim. Sayın Erdoğan bu gece uyumamalı. Çünkü şunu düşünmeli. Ben Amerika'ya kendim için 5 uçakla giderken o 5 uçağı bu yangınların üzerine gönderemedim diye vicdanen uyumamalı Erdoğan. Bu aslında tam bir AKP fotoğrafıdır. 22 yıllık, 23 yıllık AKP rejiminin ülkeye getirdiğidir. Ve maalesef ülke cayır cayır yanıyor. 72 yerde yangın çıkmış. Ülke değil, ormanlar değil, istikbalimiz yanıyor. Çocuklarımızın geleceği yanıyor. Bizim yüreğimiz, ciğerimiz dağlanıyor. Maalesef çaresiz, beceriksiz, çapsız ve kabiliyetsiz bir iktidarla ülke bu hale gelmiştir. Bütün sorumlusu bunların öngörüsü olmayan, becerisi olmayan iktidardır. Her Allah'ın günü İHA'lar yaptık, efendim dronlarımız var diye hava atıyorsunuz. Allah aşkına yani yok mu sizin dronlarınız bu yangınları tespit edecek ve zamanında uçak veya helikopter gönderip bu yangınları söndürecek? Yok mu sizin kameralarınız, termal kameralarınız? Yani bu kameraları bu orman bölgelerine koyup yangını erkenden tespit edemez miydiniz? Bütün bunları yapmamışsınız. Şimdi diyorsunuz ki yangının karnı acıkmıyor, yangın yorulmuyor, sabaha kadar devam ediyor. Benim personelimin karnı acıkıyor. Vah sana yazıklar olsun Sayın Bakan.